Yine şifa çıktı. Tüh, flash olmasaydı direkt easy'ydi ya. Şifa üzerinde şifa olmasa yine easy'ydi de. Lan oğlum adam bana salıyor, yine adama kalıyor ya. Bu ne? <clears throat> Ses ses. <clears throat> Tam güzel güzel olsun. Güzel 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 devam. Bak bana gelme, ben uçacağım. 160 matematik yetiyor. Evet uçtum şu an, mükemmel uçtum. Allah belanı vermesin seni. Tüh, Allah kahretsin. Üçüncü vuruşa denk geldi. <clears throat> Adam 3 vuruşu ne kadar hızlı yaptı ya. Şunun yüzünden oldu ya. Adam bana birinci vuruş yaparken üçüncüyü vurmuş. Oğlum. Oğlum bu nasıl kayış ya? Allah, nerelere geldik, nerelere geldik. Benim çar niye böyle böyle hareketler yapıyor? Tamam sakin ol. Tokyo Drift'e çevirdim oyunu ya. Dümdüz kaysam kaysam aksam gitsem kesiyor. Oğlum Zek ne yapıyorsun lan? Bak ah, yemin ediyorum var ya, son yine kalıyordu, çocuğa kalıyordu. GG ölümcül tempo late game'de daha iyi ama early game'de bence bu daha iyi abi. Infernal'lar da geldi. Üçüncü Infernal çıkıyor. Üh. Oğlum ya adam Zeke takıldığı için uçmadı ya. Ben de öldüm. Evet çok güzel sattım. Vallahi çok iyi sattım.
Bizim takımda herkes ben hariç herkes Faker'a. Bir de o yüzük bana miras, sana miras, bana miras, sana miras derken wuuu! Ne oluyor? Bana miras, sana miras. O adamı nasıl ıska geçiyorum? Benim çarlarım ne oluyor?
Bu adam.
Ezreal yardıma gitme, yardıma gitme, yardıma gitme, yardıma gitme. Bu adam çok hızlı temizliyor kankaları. Dive atar mıyız ona?
Gerizekalı mısın? Dokunmasa 10 numara oynayacağız mı?
<clears throat> Ömer Master sana gelecek bu arada. Geliyorum. Ultim var mı? Var. Yok. 5 saniye. Geldim bu arada.
Abi niye böyle ayrıldınız?
Bana gel abi.
Abi
Tutar mısın?
Çok vuruyor.
öyle değildi o oyun ama.
Benim ayrılmaz. <laughs> Benim ayrılma sebebim benim peşim. Hiç ölmeme challenge yaparken 3 kere ölmek.
Ama o kadar kötü oldu ki bu. İkiniz ayrıldınız birbirinizden sonra. Aa.
Bizim Elo böyle. Bak şimdi sen bizim Elo'yu küçümsedin. Bizim Elo böyle abi.
Yok, küçümsemedim. Efendim kanka.
Ben öldüm.
Hem devam, buna da devam edin. Oğlum Jana destan.
Abi
Birisini çat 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 ne diyor? Abi şuraya bakın.
üniversite sana pek bir şey katmayacak. Bunu bil. Bunun farkında ol. Kendini geliştirmeye çalış. Üniversite çok da önemli değil senin için. Senin merakın önemli. Hani hangi alana daha çok meraklısın? Ben senin yerinde olsam yapay zeka üzerinde çalışırım.
Sen ne?
Hani zaten o yazılım dillerini biliyorsan sen neden şirketlere başlıyorsun?
Abi dikkatli ol Malphite.
Allah.
Yapacak bir şey yok. Ultisini aldık hemen. Bir kişiye ulti attı. Dörtten iyidir ya.
Aynen.
Abi yaratıcılık nasıl yok ya? Bir yazılımcıda olmazsa olmazdır.
Aa çok iyi.
Çok iyi.
Takım çalışmasına uyum gösteremiyorum. Üretkenlik yok. Benim duruyor. Abi kitap oku.
Ben gitsem olur mu abi?
Malphite'de ulti yok. Malphite'de ulti yok.
Tamam.
Malphite diyor ki bana attı. Red'i alabilirsin Rain bu arada.
İnanılmaz ya.
Tamam alıyorum.
Aloğlu Rehiren. Şimdi yazılım mühendisi nasıl oldu kardeşim? Yazılım mühendisi ne iş yapar? Neler yapar?
Bak bu tarafa bir oynamamız lazım ama.
Üh. Tekledi. Harbiden tekledi.
Çok yazılımla uğraşmanız çok hoş, umarım başarılı olsun. Fakat itiraz ettiğim olayı anlıyorsunuz onu.
Ultim duruyor mu?
Anlıyorum da bence senin yaptığın da, yani senin söylediğin de çok primitif.
Ulti biraz yüksek ya.
Aleykümselam Mert, hoş geldin. Keserim bunu.
Koşuyorum ben de. Yetişmeye çalışıyorum.
Ben nereye gidebilirim burada? Canım var. <sighs> Eatos fit diyor abi. Bizim Elo'ya ısınamadı. Kendi şahsıma ait web sitem. Ama sana tek tek program ama bunu yapıyorum bu arada. Bu arada maçı kazanacak gibiyiz ya.
Abi herifler bana bilenmiş.
Ah, ultim tam gelmişti ya.
İyi, güzel.
Biraz kötü oynadım burayı. Neyse ama my bad, my bad. Sonraki fight'a flash'ım var. Hayvan gibi param olmuş. Direkt tek atabiliyorum herkese.
Abi ben de bilmiyorum. Prime yazan yere giriyorum. Oradan ne varsa hepsini next next diyorum. Arkalıyorum bu arada. Tekledim ben bunu.
Tamam bitti abi.
Abi Master'ı ben tekledim ya. Ben saymam ki bu.
Abi mesela bak senin şu an base atmaman lazım mesela. Ama attı.
Ben kazanmak istemiyorum.
Oyunlar, hediyeler falan. Oyun hediye mi veriyorlar abi?
GG.
Hiçbir. Ben şimdi o hediyeleri alabilirim.
TR Flex zormuş.
Ömer zor abi. Neden zor biliyor musun? Ben zorla ya da benim takımımdaki mid laner zorlaştırıyor.
Abi çünkü siz challenge yapıyorsunuz o yüzden.
Biz
Ya oyunu kazanmak için aslında oyunu iyi oynamaya gerek yok bak.
hayır
Oyunun sadece aynen oyunun gereksinimlerini yerine getirsen yetiyor.
tamam makro oynamak gerekiyor. Okey. Ama benim işime gelmiyor abi makro oynamak. Neden söyleyeyim? Ben mesela 15 tane kill alıyorum. Değil mi? Gidiyorum karşı base'in orada kesiyorum. Ben öyle zevk alıyorum oyundan.
İçim yana yana, unutur musun ölüm sana bana?